Gülsüm, Fatıma, bunların hayatından hem kadınlarımıza hem erkeklerimize fedakarlığın, ailenin, cennete sultan olan bu annelerimizin hangi özellikleriyle oraları kazandıklarının sırrını, mesajını öğrenmeye çalışacağız. Allah annelerimizin şefaati nasip olsun onlara ve Allah da ondan bize pay nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, cennet kadınları annelerimize geçmeden Allah insanı bir erkek ve bir dişiden yarattığını haber veren şu ayete bir kulak verelim. Rabbimiz Hucurat suresinde Ya eyyühen nâsü inna halaknâkum min zekerin ve unsa ve cealnâkum şu'uben ve kabâile lite'ârafû inne ekremakum indallahi etkâkum buyuruyor ya, işte orada Cenab-ı Hak ey insanlar diyor. Bütün insanlara hitap ediyor. Ey insanlar, biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. İnna halaknakum, biz sizi yarattık. Min zekeri ve unsa, erkekten, bir erkekten ve bir kadından yarattık. Bir dişiden yarattık. Dolayısıyla insan, şu gördüğünüz insan, yani kadın ya da erkek, bir anne ve baba evladıdır. Bunların iki tane istisnası var. Hatta üç tane. Yani ana babası olmadan dünyaya gelen üç tane insan vardır. Birisi Adem peygamber. Adem peygamberin ne anası vardır ne babası vardır. Allah tarafından yoktan yaratılmıştır. Sıfırdan. Çamurdan bir heykel şeklinde kalıbını döktüler. Sonra Allah ona kendi öz ruhundan Rabbim can verdi, emretti ve canlandı. Ete kemiğe büründü. Sonra Adem'den Havva'yı yarattı Allah. Havva annemizin de ne annesi vardır ne babası vardır. Adem peygamberin vücudundan koparılan bir parçadan yaratılmıştır. Hani şimdi doktorlarımız kök hücreden <clears throat> organ yapıyorlar ya, yani bir hücreden yeniden işte bir kulak, yeniden bir ciğer gibi. Allah da demek ki bu kök hücrenin ta temelinde bir DNA'dan demek ki Allah başka başka canlılar yaratmaya muktedir olduğunu gösteriyor bize. Bir de gene konumuz gelecek inşallah. Hazreti Meryem annemiz hiçbir erkeğe eli dokunmadan Allah tarafından görevlendirilen Cebrail'in küçük bir üflemesiyle, bir nefes, Hazreti Meryem'in karşısına geçip Allah senden bir evlat yaratacak, bir erkek evlat. Meryem de korkmuş da utanmış, korkmuş, hani bu bana zarar verecek diye o gelen Cebrail aleyhisselamı kötü niyetli biri gibi zannedecek, korkacak. Cebrail onu sakinleştirecek. İşte Hazreti İsa babasız yaratılmıştır. Adem ve Havva hem anasız hem babasız yaratılmıştır. Bunun haricinde insanoğlu bir erkek ve bir dişiden yaratılmış. Çoğu zaman insanlar, şimdilerde elhamdülillah çok o kadar kalmadı ama işte efendim kadın müstün, erkek müstün, kadın erkek eşit midir, değil midir? Bu tartışmalara giriyorlar. Halbuki ikisini de Allah yarattı. Biri diğerine neyle üstün olabilir? İnne ekremeküm indallahi etkakum. Üstünlük sadece takva iledir. Ahlak, iman, edep, Allah korkusu. Budur üstünlük diyor Allah. Bunun dışında bir üstünlük yok. Yani bir insanı Türk olması, Kürt olması, Yahudi olması, İngiliz olması, falan olması, filan olması ne üstün yapar, ne alçak yapar. Hepimiz Adem'in çocuklarıyız. Onun kanı ona uyuyor, onun kanı ona uyuyor. Değil mi? Bak, eğer biri diğerinden üstün olsaydı, diyelim ki işte şunun kanı buna olmaması lazımdı. Hepimiz aynı kanın, aynı canın, aynı ananın, aynı babanın çocuklarıyız. Hazreti Allah bu cennete de kadınlardan, cennete kabul ettiği kadınlardan misal veriyor bize. Tahrim suresinin 11. ayetinde Hazreti Musa'yı büyüten Asiye annemizin hayatını örnek veriyor. Asiye, Firavun'un hanımı, yani Mısır kralının o zamanki Hazreti Musa döneminde ama Musa'nın anası yaşında. Evlenmiş, kadının çocuğu olmamış. Firavun'un çocuğu olmamış. Evlat hasretiyle yanan sarayda bir kraliçe. Sarayda bir işte padişah hanımı. First Lady diyorlar ya şimdi. Bir numaralı kadın ama evlat yok. Rüyasına göre de doğan erkek çocuklarını öldürme kararı almış Firavun. Öbür tarafta da çocuğu olan kadıncağız, Firavun'un kılıcından çocuğunu kurtarmak için kadınlar oğlan çocuğu olsun istemiyorlar.
Öldürecek yoksa adam. Hazreti Musa'nın annesi de askerler köylerine geleceğini duyunca oğlan çocuğu doğurmuş. Oğlan çocuğu büyüyünce Firavun'un saltanatını yıkacak diye müneccimler, sihirbazlar, yıldızdan haber veren yıldızcılar, yıldıznameye bakıp yıldızdan fal okuyanlar haber vermişler adama, bir oğlan çocuğu senin tacını tahtını yerle bir edecek diye. Ona sebep binlerce çocuk kesiyor. Bir çocuktan kurtulmak için on binlerce milletin evladını doğuruyor. Bugün dünyadaki terör de aynı şey değil mi? Milletin çoluğunu, çocuğunu, işte efendim bir bomba patlatıyor, kim ölecek, kim kalacak hiç umurunda değil. Kardeşlerim, Hazreti Musa'nın annesi işte Hazreti Musa'yı kundağına koyuyor. Hiç değilse gözümün önünde öldürmesin bu adamlar diye çocuğu tabanını ziftlemiş annesi su almasın diye ağaç sepetin içine koymuş kundağıyla Hazreti Musa'yı bırakıyor Nil nehrine. Nehrin kenarında birkaç kilometre aşağıda Firavun'un sarayı var. Sarayın bahçesindeki o dallara takılıyor, çocuk saraya alınıyor. Asiye annemiz o zaman bakıyor ki kundakta bir oğlan çocuğu. Firavun'a yalvara yakara Hazreti Musa'yı saraya kabul ettiriyor. Firavun'a diyor ki, ya ne korkuyorsun? Ama ben karar aldım, kanun çıkarttım. Bu sene doğan bütün oğlan çocuklarını öldüreceğim. Bu çocuk da 2-3 günlük. Bunu da öldürmem lazım. Asiye annemiz de diyor ki bak, kaç yıldır evliyiz, çocuğumuz olmuyor. Kusur sende de olabilir, bende de olabilir. Çocuğumuz olmuyor sonuçta. Şunu sarayımızda büyütürüz, kendi elimizle büyütürüz. Bu niye bizi öldürsün? Bu niye bizim tacımızı, tahtımızı yıksın? Biz bunu istediğimiz gibi yetiştirirsek, bu bizi anası babası gibi bilirse, bize niye isyan etsin? Dolayısıyla öldürmeyelim bu çocuğu, ben çok sevdim diyor. Hem küçük çocuk hem de bir de peygamber olunca Allah iki kere nur vermiş. Her çocuk peygamber gibi günahsızdır. Anadan babadan günahsız doğar. Bir de peygamber olacak o çocuk, Hazreti Musa Efendimiz. Dolayısıyla çok da sevimli. Firavun karısının çok yalvarmasına, dünyanın kralı olsa insan evindeki hanımın dediğini yapar. Dolayısıyla Firavun'u ikna ediyor sarayda o çocuğu büyütmeye. Annemiz Asiye'nin en büyük En büyük hizmetlerinden birisi, Firavun sarayında Musa büyütmüştür. Bu bir kadının gücüdür Müslümanlar. Bir kadın isterse Firavun'un sarayında Musa yetiştirir. Onun için işte bize çok baskı var, işte şöyle zulüm var, şöyle haksızlık. Tabii ki var bunlar. Ama unutmayın, hiçbirimiz Firavun'un zulmünde de değiliz yani. Dolayısıyla Firavun'un zulmünde bile Musa yetiştirmiş o Asiye annemiz bugün hem analara hem babalara en büyük örnektir. Allah'ım dünyada günahların çoğaldığı, haramların, edepsizliklerin, hayasızlıkların ayyuka çıktığı şu dünyada Firavun sarayında Musa büyüten Asiye annemiz gibi çoluğumuzu, çocuğumuzu imanlı, ahlaklı, anasına, babasına, milletine, devletine faydalı evlatlar yetiştirmeyi bize de nasip et ya Rabbi. Kardeşlerim, Hazreti Musa büyüyor, sonra peygamber oluyor, sonra o Medyen tarafına gidiyor. Şuayb peygamberin kızı Safure annemizle evleniyor. Sonra geri dönerken Mısır'a geri dön diyor Allah. Tur Dağı'nda bir ateş görüyor. Tur Dağı'na çıkıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.